Selam coniler, Stardew Valley'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Johnny.
Hoş bulduk canım.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son
Geçen bölüm siloyu hallettik.
aynen maden de yapmıştık bayağı elmas. Ben bunları müzeye bağışta bulunayım.
Olunca öyle. Ben de şu onları biçeyim bari.
Uy, tarla bir daha olmuş.
Kümes yaptıralım şimdi abi. Hemen.
Tamam.
Kümes için ne lazım bilmiyorum. Bir uğrarım oraya. Ama önce bir hasat edeyim şuraları.
Güzel, bayağı patates geldi. Başka neler var?
Bak sabaha dönüşüyor bunlar şimdi bak.
Aa, Johnny sen onları yap. Eskiden aldığımızda yok oluyordu değil mi? Çimen mi oluyordu yoksa?
Evet. Yok yok oluyordu.
Şimdi sen direkt eline mi geliyor yoksa siloya mı ışınlanıyor onlar?
Kiloya doluyor.
Bakalım silonun kapasitesi gözüküyor mu acaba?
240 saate katınca gözüküyor.
Güzel, 67 de olmuş bile. Bayağı da patatesimiz olmuş.
Şöyle senin ev bayağı mahsur kalmış orada, kurtaracağım onu.
Evet evet. Oh be, etraf açıldı ya. Ben de tarlayı sulayayım. Şimdi bu mevsimin bitmesine de az kaldı. Onun için tarlaya bir şeyler ekmeyelim. Şurada da iki tane karnabahar kalmış.
Şurayı da düzenleyebilirsin artık. Tarlayın etrafı tamamen temizleniyor.
Hah,
Ha bak şurada açıldı artık senin.
güzel.
Her şey istediğin kıvama geliyor yavaştan.
Evet evet, düzenli gözükmeye başlasın da.
Diğer aşağıdaki ağaçları falan da temizleriz.
Evet.
167 şu anda.
Şunu şimdi biz şeyleri ısıtmamız lazım. Şu bakırları falan.
Ama önce kümes yapmamız lazım.
Ben şu eşyaları koyayım da. Şunları koy. Kümes bence pahalı değildir.
Değil zaten de.
Herhalde bir şey kil falan herhalde çok ister.
Kil isteyeceğini fazla sanmıyorum.
Şöyle yapılar için genelde kil istemiyor mu?
İstiyor da onun için istemez sanırım.
Son 23 tane kaldı.
Dolunca uyarı veriyordur herhalde sana. La kedi. Johnny şimdi ben şu müzeye bağışta bulunmalık şeyleri alıyorum.
Yok, uyarı vermiyor. Ben kendi farkındalığımla durdum.
Elması al.
Yazın abi tarımı çok üst seviyeye çıkardım. Gübreler mübreler. Ne diyorsun bu duruma?
Aynen gür.
Şu senin eski deri çizmeni çöpe attım bu arada.
<laughs> Niye?
Niye dursun ki?
Yani eski hatıra.
Hatıra diye bir şey yok.
<laughs>
Ben bir şeyler alaydım iyiydi. Şöyle orayı salsan.
Tamam Johnny, buradan gerekli şeyler alayım. Ben bunları müzeye bağışta bulunacağım. Burada başka yapılacağım bir şey.
Lifte gerekebilir. Lifte gerekebilir.
Ben şeyler eritmeyeyim mi? Bizde bir sürü demir var.
Neyleri?
Bakır var.
Johnny onları erit.
Bunları alayım. Şöyle verdim. Bir de ben sandık açayım şuraya ya. Burada sandıklar çok çirkin durmaya başladı.
Şöyle ben yine bir iki dakikada bir baskın yemeye başladım.
<laughs>
Şu anda herkes odaya atlıyor. Yeni geldiler ya hepsi. Ne güzel ben mutluydum bunlar yok.
Lan neredelerdi de? Evde yoklar mıydılar?
Dışarıdalar. Keşke gelmeseler.
Tarlayı da düzelttim.
Babaannemden baskın yedim videosu. Aa, Robin yerinde. Aferin. Kümes yaptırıyorum Johnny. Nereye yaptırayım?
Johnny bence
Seni görüyorum şu anda. Sen göster bana.
tarlanın bu sol tarafları nasıl? Şu alanlar.
Onlar bir de bir gezeleme alanı yaparız oraya.
Aynen. Yaptıracağım. Emir. Aha, Emir geldi. Ne kadar para istemiş?
2000.
İyi lan, ucuzmuş. Ben pahalı bir şey zannediyordum.
300 odun mu ne aldım?
<laughs>
Ben bir ağaç katliamı yapayım.
Şimdi ben de bir müzeye uğrayayım. Hemen ben bugün bir çiftlikle ilgileneceğim. Müze kapanacak. Hızlı.
Hayvancılığa girişmek gerekiyor.
Şöyle oradan da bir inek tavuk derken oradan da parayı vurarız.
Evet. Ama önce şimdilik bir tavuktan başlıyoruz.
Evet Johnny, fark ettin mi? Şeyden de balıkçılık olmadan da para gelmeye başladı bize.
Evet Johnny ya.
Geçimimizi sağlıyoruz.
Bugün Emily'nin doğum günü.
Emily. Emily'yi hemen bir uğrayacağım o zaman. Eyvah, yanlışlıkla demirciye geldi.
Emily'ye taş hediye edeyim.
<laughs> O sen bayağı bir şey bağışlamışsın müzeye. Bir geldim dop dolu müze. Helal olsun. Şunu da şuraya koyalım.
Ha, bir tane ödül verdi, bakalım ne verecek. Benim bir sürü burada.
Kız bana dedi çimen kokuyorsun dedi abi.
Şarkıcı taş ve koca futan ayısı diye bir şey verdi.
Bana koca futanayısı gelmeden sen bir şey bağışlayınca geldi.
Şöyle sana kim kötü kokuyorsun dedi.
Çimen kokuyorsun dedi o küçük kız.
Ne utanmazmış.
Ha bana bir tane fulya versene fazladan varsa.
Var.
Hediye bulamadım.
Gel, neredesin?
Meydandayım.
Ne meydandayım. Göremiyorum. Heh. Şöyle al hemen şöyle bir tane. Allah, geri aldık. Nerede Emily? Gördün mü? Gerçi barda olabilir.
Vardı.
Yani bu kasabaların da tek eğlence mekanları böyle var ya, akşam geliyorlar barda sohbet muhabbet.
Bazıları ta sabahtan geliyor.
<laughs> Onlar içmeye ayyaş olmuş onlar.
Şeyine baksan yine tünemiş orayı.
Şeyinin mekan ya.
Hmm.
Tarlaya gidelim. Tarla diyorum çiftliğimize. Aa, Alex kıyafetini değiştirmiş.
Değiştirir o.
Bugün bir madene gidemeyeceğiz sanki.
Bugün de gitmeyi verek. Ağaç keseceğim ben.
Ben de bir tarlayı bir adam edeyim. Ya da bir sandıkları düzenlerim. Ver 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 şunları.
Baltalar elimizde.
Şimdi Johnny, ben yeni sandık yerimizi ben şu üstte yapıyorum. Şuraya.
Yapacağım ben bir saat atıştırmalı aldım.
1, 2, 3. 3 tane sandık.
Ben şu bir öncelikli olarak bizim buradakileri keseyim.
Kes Johnny, ben sandık taşıma işlemini gerçekleştiriyorum.
Büyümemiş ağacı kesmiyor.
Ha, kesme onu. Yazık.
Tohumları da parçalamıyor. Bu ağaç suya devrilecek kesin.
Johnny, onun böyle ne taraftan vurursan oraya devrilecek diye bir muhabbet vardı.
Evet. Mesela suya donate'ledim Johnny ya.
Sanırım yanlış.
Sudan da görüyorum biliyor musun?
Johnny, eşya chest'i de yaptım yukarı. Şu senin eşyaları oraya bir taşıyayım ben. Şunları, şunları, şunu, şunu, şunu. Heh. Düzenli dursun ya. Ben böyle karmaşıklığı sevmiyorum. Şunu da koy. Şunu da.
Yemek chest'i. Uy, bayağı da satılmalık yemek varmış.
Anıl geldiğinde burası metropole dönüşmüş olacak.
<laughs> Değil mi?
Bir Anıl Küçük Doğan heykeli diker miyiz?
<laughs> Yani Anıl geldiğinde burayı bence tanıyamayacak bile.
Anıl belki de hiç gelemeyecek.
Değil mi? O da var. Şöyle diyoruz ama.
Her like Anıl'ın abisine bir tokat.
Değil mi Johnny? Ulan Anıl. Ulan Anıl. Abisi satmasaydı şu anda bizle birlikteydi Johnny.
Abisine dün demişti ki alacaksın mı dedi. Abisi dövdü.
<laughs> Dövdü mü?
He, yüzüne tekme attı.
Ah la.
Hemen abisi Anıl'a ekran kartı almayacak.
Şimdi sanki Anıl'ı oyalıyor gibi değil mi?
Evet.
Şey diyordu ya Johnny. Çalıştın kendi alsın.
Anıl'ın abisinin signature kelimesi.
Oğlum bizim chest'te 19 tane fulya var. Ne iş bu fulyalar böyle, ne iş?
Ben aldım. O çiçek dansından satın almıştık ya.
He.
Tamam, ben bugünlük bayağı yeterince ağaç kestim. Bayağı yeterince de yine bir burada bir anlatım bozukluğu var.
Evet. Allah, oraya bir şey attık ama yanlışlıkla. Chest'te taşırken.
Altıncıyı kesin. Çekil de koyayım.
Dur ben de şunları yerleştireyim. Şunu koy, şunu koy, şunu koy.
Taş burada değil herhalde, taş.
Şunları al.
Taşı nereye koydun?
Ben taşı o şeye koy, maden chest'ine. O taşları da taşımamışım.
Tamam. Ben şu tohumları aldım. Bunlardan sağ atıştırmalığı yaptım yine bir sürü.
Güzel.
9 tane oldu.
Tamam, ben biraz daha düzenlerim yarın chest'leri. Şimdi bu uyuyalım. Şimdi bugün de bir şeyler satmıştım. Bakalım ne kadar para gelecek.
Yarın parçalı bulutluymuş yani.
Yağmur yağmayacak mıymış ya?
Yok. Oy, tertemiz.
Güzel, 7000 daha geldi.
Şimdi parayı buluyoruz.
24.000. Ve artık mevsimin son 2 günü kaldı.
Emily bana salata yapmayı öğretti.
Karnabaharlar da olmuş. Bunları da satacağım.
Bugün çok güzel bir gün. Bugün ben eski mesleğimi icra edeyim. Son kez bu mevsimde.
Şöyle bir balıkçılığa mı dönüyorsun yoksa be? Ufaktan.
Şöyle bir ufaktan.
Şunları koyalım. Gök zümrütü.
Yazın ilk gün tarlayı direkt donatak abi. Full full böyle kaliteli gübreyle. Her toprağa.
Dur, kaliteli gübre yapılıyor mu? Satın mı alınıyor?
Satın alalım bence.
Bence satın alalım. Hem güzel de kar getirir. Baksana tarladan bayağı kar ediyoruz. Şöyle.
Zaten şu anda ben yapamıyorum. Kaliteli gübre.
Bunları alayım.
Ben bir bakacağım Pierre'e de. Öyle bir imkanım yok şu anda. Bugün son günmüş.
Şunları at. Neyin son günü?
Ayın. Mevsimin.
28 mi son?
30 değilmiş.
O zaman Johnny. Gerekli hazırlıkları yapalım.
Yarın yaz. Uyandığımızda o tarladaki her şey kurumuş olacak.
Aa şey, o zaman sulamayayım bugün.
Lama.
Boşuna sulamayalım. Şunları atalım.
Ben de boş boş geziyorum etrafta. Şimdi bizim <laughs> kaç tane tarlamız var bir hesaplasana.
Johnny bizim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9.'yu yapacağım. Şu sağ alt köşedeki anı. Eskiden yapamadığımız.
Kaç ekin var, ekiyoruz biz oralara?
Johnny bir tanesine 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10, 15, 20, 22, 24. Bir tanesine 24 ekiyoruz.
9 ile 24'ü çarpayım.
Bu ne?
216.
24 çarpı 9.
216 abi.
216 tane. Ama sadece aynı üründen almayalım mesela.
216 tane 21.600 ediyor o gübreler.
Oha oğlum, sadece gübre.
Ama o gübre yapabiliyoruz. O kaliteli değil çünkü. İki özle yapabiliyoruz oğlum, biz niye yapmıyoruz?
He, sıradan gübreyi biz iki özle yapabiliyoruz. İşte onu diyorum ben.
O zaman bugün bir ağaç kesek ya o zaman.
Evet ben dur.
Balıkçılık yapmayayım.
Son chestleri de ben ayarlayayım Johnny.
Bugün bir baltalar elimizde, uzun ip belimizde yapak ya.
Şöyle ben şunları bir düzenleyeyim. Adam akıllı. Bir de uğraşmayalım.
216 çarpı 2 desek 432 yapar. 432 özümüzün olması lazım. Bakayım mı kaç var?
Bak şöyle.
375. Tamam, hallederiz ya.
Oy, güzel güzel. Diğer mevsime çok sağlam başlayacağız biz.
O parayla da ekin alırız bir sürü.
Aynen. Şu renkte de tohum. Bu arada bizim tohumlarımız da var.
Ben de
Kavun tohumu. Aa, hızlı ekilen gübre var.
evet.
Eski tohum var.
Onu boş ver. Abi
Yıldız meyvesi tohumu. Efendim.
3-4 günde ben de o halk evine gereken balıkları toplarım bu mevsimde gene. Hemen.
Güzel şöyle.
Biz bu seride hiç şey yoklamadık. Seyyar satıcı.
Aa evet, onu unuttuk.
Şu anda var. Dur bakayım ne satıyor bu eşşoğlu eşek.
Bak bakayım. Acaba
5 liradan gübre satıyor 800'e. Bir lahana salatası var 1725'e. 5 kara indiba var 600'e. Bir kiraz fidanı var 3400'e.
bu fidanları şeye ekeriz.
Bir tane yıldız meyvesi tohumu. Ender tohum satıyor bine. Bunu aldım abi bu. Lazım.
Al onu. Al onu. Şöyle.
Şunu aldım. Tarif. Abi sence bir tane yıldız meyvesi tohum alayım mı bine? Yazın ekiliyor. Yazın ekeriz istiyorsan.
Tamam. Bin.
Bine aldım.
Al al. Ondan al.
Tamam iki adet tohumumuzu aldık.
Şu gübre.
Bu ağaç kesilmiyor mu aslan?
Şuraya şunu.
Şöyle biz demirciyi boşladık yine ya.
Evet. Onu da şey yüzünden boşladık biz.
Bakır bit.
Aynen. Bakır eritmemiz lazım. Dur bakayım. Varsa eriteyim ben bir şunları.
Yok ki.
108 tane var da. Şey de demir de varmış.
Bir ilk katmanlarına da takılalım ya. Madem bir ara.
Aynen. Şunları pişireyim de elimizdekileri.
Ben ağaç kesiyorum.
Dur ben de hatta dur sana yardım edeyim, ben de ağaç keseyim. Bir yandan ağaç keselim. Çünkü bugün şey gibi oldu aynı böyle diğer mevsime hazırlık günü gibi.
Dur büyücüyle de konuşalım. Evet.
Mevsim değişikliği. Aa şey de olacak ya, ben çok merak ediyorum. Skin değişikliği.
Kıyafet.
Hani bir karakterlerdeki skin dediğim kıyafet.
Aynen. Daha renkli olurlar ya.
Evet evet, güzel olur. Şimdi yaz gelecek değil mi?
Evet. Yaz bence tam bir prime dönemi.
<laughs> Normal hayatta da yazları güzel olmuyor. En rahat dönemler.
Geldi. Yaz geldi yine ya.
Evet evet. Bir şey kalmadı.
Şimdi ben bunları tırpanlıyorum. Aa dur, siloda yer yok değil mi? Tırpanlamayayım.
Yok. Kümes gelsin de hayvanları besleye besleye orayı bir tüketelim.
Evet şu an oğlum çok sağlamız şu an. Kümes falan da full. Hemen şu yeni topladıklarımı koyayım chestlere. Uyu, demirlerimiz de olmuş.
Elimiz doğrulmaya başlıyor.
Evet evet. Şunları da ben ekeyim. Ekeyim diyorum, pişireyim.
Biz ama şu an zanaat zamanına geçmedik daha. İleride geçeceğiz. İleride şarap falan yapıp satarız.
Uy. O zaman var ya efsane olur. Onlardan bir de daha fazla para kırılıyor değil mi?
Evet. Şarap yapabilmek için ama evin son seviye olması lazım. Evin altında yapılıyor. Ben acıktım, bir yemek yiyeyim.
Evi de genişletiriz ya.
Bir karnımı doyurayım ben hemen evde. Ne bir odun topladım bayağı. Bir karnımı doyurmaya geliyorum Johnny.
Gel, baya yemek var şu an chestlerde de.
Çimenlere zarar vermiyorum da lifleri kesiyor.
Onları kes.
Şimdi ben şuradaki korkulu alıyorum.
Al canım. Kaliteli fışkıya çok pahalı ya.
Bunu şuraya koyacağım. Şu diğerlerinin ortasına bir tane normal koyarsan kafi. Fıskiye.
Hangilerine?
Şu kenardakilere. Şu ortadakilerin hepsinde şey olacak. Korkuluk.
Ha, diğerlerine de kenarlara fışkıye mi koy diyorsun?
Aha.
O fışkıye de bir bakır külçesi bir demir külçesi istiyor.
Yani onu sonra yaparız ya.
Bakayım. Yani bizim şu an şey maden kıtlığı var. Bence madenle ilgili işleri bir erteleyelim. Şu anda maden kıtlığı çekiyoruz.
Olabilir. Ben karnımı doyuracağım en son.
Bu çimenler yavaşlatıyor mu? Bana mı öyle geliyor?
Benim üstün mamam nerede?
Üstün mamamı.
Bak elime. <laughs>
O ne öyle ya? Şu an göremiyorum ama.
Gidiyorum şu an. Üstün mama ya.
Bak bugün kimseyle de konuşamadım ben. Kasabadaki.
Ben yeterince konuştum.
Bir akşam bir salona uğramak lazım.
Yeterince konuştum değil, sadece büyücüyle konuştum.
<laughs> Şimdi akşam bir salona uğrayalım. Salona bir çiçek dağıtalım. Hatta dur, şu andan itibaren salona gelmeye başlamışlardır. Bir şey var gibi. Kil.
Ben de bir mesai bitireyim öyle geleyim. Çalışmak daha önemli şu an.
Evet ben bir bakalım. Bu şey dışarıdaki ağaçları da kesebiliyoruz biz değil mi?
Evet. Biz çalışkan adamlarız ya.
Uy Johnny, acaba ne tür tohumlar satılacak Pierre'de?
Kavun olur.
Bir ilk başta elimizdekileri bir ekeriz.
Yaban mersini olur. O halk evine lazım olanları demerden çıkarırız. Kavun lazım, yaban mersini lazım. Diğer ikisini hatırlamıyorum. Yaban mersini de çalılık şeklinde abi. Onu bir iki tarlaya falan ekeriz yaban mersinini.
Evet.
Oradan bayağı parayı toparlarız hızlıca. Hani sen beni sevmiyorsun ama ben yanına geleceğim de gelemiyorum. Salona gireyim.
Niye gidemedin yanına?
Ev kapalı.
He, gece olduğu için.
Merhaba millet.
Barda da böyle kimse yok ya. Bakındım ben ama.
Olanlarla yetineceğiz.
Ula Emily bebek. Emily'ye şöyle bir çiçek verelim.
Emily bebek.
Orada bir şey var mı John?
Mm-mm.
Bilardo oynanıyor mu acaba la?
Hayır. Ben çöp karıştırıyorum.
<laughs>
Belki bir sütlaç falan bulurum. Bir kere bulmuştum. 100 enerji veriyordu sütlaç.
Sütlaç oğlum, sütlacı kim çöpe atmış?
Ah benim şey var mı? Çiçek.
Ha, elimde yok. Daha demin Emily'ye verdim. Johnny çilek sever mi?
Sevebilir belki.
Al o zaman.
Bununla ne yapacağım ben dedim.
<laughs>
Şimdi bir şey derdim de abi, videodayız. Değil mi abi? Ben cevap çok belli.
Evet, evet, evet. Vereceğimiz cevap belli.
Tabii ki de yiyeceksin yani. Pişmaniye kapalı.
<laughs> Lan biri bana hediye verse ne olursa olsun kötülemem ya.
Kesinlikle yiyeceksin diyecek.
Bunlar tam utanmaz.
Bunlar. Evet. Ben ağzımı açmıyorum.
Şimdi bugün bir uyuduk gibi sanki. Başka bir iş var mı ya tarlada? Robin de çalışıyor.
Robin amele.
Ben şu kedi koyuyorum. Hı,
Ben yattım.
ben de yatacağım.
Senin evin taşıyacak ya. Taşıyak bir sonraki bölümde.
Çünkü benim ev çok uzak yerde. Ben gidene kadar yani. Uy, dokuma tezgahı açıldı.
Ama hiç bok açılmadı.
Yani yine 2000 gelmiş.
Kafi.
Güzel, 7 7 14 16 bin falan geldi bu bölüm. Uy, dışarı bakalım. Çok merak ediyorum.
Oy, tarla kupkuru. <laughs> Lan tarla gitti.
Dur ben göremedim daha.
Lan kitap gitti.
<laughs> Kitap gitti lan.
Baksana abi. Pirinçler falan.
<laughs> Ya ölmüşler ya. Öyle. Neyse.
Neyse burada bu bölümü kapatalım. Evet canlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Vay vay.